Kim bu sarı ya?
Short var.
İnanılmaz, inanılmazım.
Oğlum Sakin ol.
İnanılmazım. Ya Allah abi öldüm koyayım. İnanılmazım ya.
Oy.
Adamın arkası dönüktü, vuramadım abi.
Yok kanka, böyle yağlayıp güzel götünü yağlayıp, tamam mı? Böyle yağlayıp ikinci bir tane şaplak. Sonra sol tarafa bir şaplak. Bir sürü şaplak.
Aşkım. Aşkım bir şarkı aç da dinle.
Gençleri bu kadar düşünüyorsa herkes önce şu Türkiye'deki dizileri kaldırsınlar. Tony'nin gücü ne, onun suçu ne, töre, katil, kadına şiddet, alkol, sigara, pislik, göt, her şey akıyor. Ben alkol içeceğim burada. O gençleri kötüye sürükle. Oradan lan. Y***ın iç kıvrımı seni. En sinir olduğum muhabbet o abi. Kimse kusura bakmasın. Aklı çalışan adam, kafası çalışan adam izler. Bir şey yanlışsa onu yorumlar. Onun zekasını, onun kurgusunu, onun düşünme yeteneğini sen çocuğunu aşılamadıysan hiç de değil vallahi.
Nasıl atlayabiliyorsun?
Oo. O ne lan?
Sen buna gülüyorsun ama son gülen iyi güler. Hadi bak.
8 8.
Pandaya mı? 8.
Sende de var, Tuna'da da var.
Ne diyorsun?
Bir renk seç abi ortadan.
Seçmesin, seçmesin.
Ferit. Seç, Tuna bir renk seç.
Ferit yok oldun.
Bana mı girdi şimdi hepsi?
12 tane.
Ay çok kötü hissettim lan kendimi.
Yemin ederim bassız bedeviyim.
Ben bu kadar kötü bir adam değildim. Niye öyle oldu ki?
Zamanında insanoğlu çok farklı boyutlardan geliyordu. Başka bir ırkın karşılaşmasıyla ortaya çıkan çok değişik osurluk durumları oluyordu. Farklı osurluk durumları meydana gelince çok farklı mık durumları oluyordu. Allah'ım deliriyorum. Nasıl deliriyorum biliyor musun? Bak şöyle deliriyorum. Diye delirme durumları meydana geliyor.
Ya ne yapıyorsun bana?
Bir şey yapmıyorum, o bana dalıyor ya. Bana o dalıyor. Git yardım et, git yardım et. Bak ölmedi o. Git yardım et, kaldır.
Ulan kanıyorum ben de, nerede?
Kanıyorsan orkid bul.
<laughs>
Bu oyunun lose olmasının imkanı yok chat.
A few moments later.
Yenildik koyayım ya.
Yok abi, Kadim'le Ezreal abartı bir damage atıyor ya.
3 dakika önce dedim ki bu oyunu kaybetmemizin imkanı yok. Anasını Bu oyunun lose olmasının imkanı yok chat.
Yani evlenmeyi gerçekten istiyor muyum bilmiyorum. Çünkü beni asla dinlemiyorsun.
Yes.
Oğlum Mürsel büyük ben size söyleyeyim. Mürsel geçiyor. Harbi diyorum bak. Mürsel <laughs> kafayı sıyırmış Amerika'da. Baksana abi bu geçme bakışı. Nerede görsem tanırım.
Yak lan çok
Bende işte köpek balığı var. Suya koyunca tersten böyle burnu şey olarak gözüküyor.
Ne oluyor gönder ben. Bak bir gün la bak leğen getiririm yayına gösteririm. Burnum köpek balığının fıtına benzemese seni s**erim, tamam mı? Bunu yaparım. Bunu yaparım Gökhan, leğeni alır gelirim buraya seni s**erim o zaman.
Abi kesinlikle sarı yaptırmıyoruz. Sarı var Kemal'de büyük ihtimal. Atacak Uno diyecek.
Tamam.
Abi ne yaptım ben?
Yazık kafana.
Ne yaptım ben? Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Refleks bastım. Yemin ederim refleks bastım. Böyle şey diyor ya. Bas hemen diyor ya bana, ben basasım geliyor. Kompetitif ruhum var içimde benim böyle pat diye patlat.
Kemal oradan sakın gitme.
Şş, bana gelin, bana gelin seri.
Şurası.
Öldüm ben.
Drop'u yakalarsak var ya. Kesin öleceğiz bu arada.
Adam ya buradan çıkacak ya buradan. Alma ihtimalim çok yüksek. Biri sak.
Ananı alma ihtimalim çok yüksek.
Adaletin bu mu korona? Adaletin bu mu korona? Böyle bir dünya olmadı. Hayatta dünya çapında duyulmadı. Ancak ve ancak bu koronavirüs hastalığı bundan zaman Allah-u Teala ilminden idi. Fakat abilerim, güzel insanlar, arkadaşlar. Uçaklar tamam mı uçakları? Nasıl uçaklar tamam ilaç atıyorlarsa uçakları kolonya doldursunlar. Üzerimizde tamam semalardan yani uçaklardan kolonya serpsinler. Bu ülkede, bu devlette.
Çözümü bu mudur efendim?
Efendim aynen. Aynen çünkü bu hastalık çok derin bir hastalıktır. Konulduğu yere bir Allah-u Teala kendi ilminde isterse ancak bu hastalığı çeker götürür. Yani ben bunu dile getiriyorum.
Koronavirüs ne zaman biter?
Vallahi bunun belirli bir süresi var. Yani şimdi ben bilim adamlarına ben katılmıyorum abilerim. Bilim adamları diyorlar ki milletin kandırmacasına bak ya milletin ya akıl mantık.
Derine bir şey
var ya. Ya benim ilgim dünyayı aşmış arkadaşlar. Bilim adamları diyorlar ki insanlara ne zaman
Ne zaman sıcak olursa sıcak.
Demeni bekliyorum
TBS'mi tamam geçtim oraya.
AFK'ymış adam.
Duymadım.
Ben vuram şey yapar. Kandan kasan dur. Öyle yapsam öyle yapsam. Dur vurma ben vuram.
Para gelsin. Vurmayacağız vurmayacağız.
Komik olan ne Allah'ını seversen komik olan ne?
What? Ciddi misin? Has. Oğlum Kasım 25'te ikinci kere dayı oluyorsun inşallah dedi lan.
Hadi açak bırak.
Varak Burak o zaman.
Varak Burak ya.
Kurbağa gitmiş kerhaneye ne demiş?
Ne demiş?
Bu nasıl amcık amına koyayım?
Ya bir de gülüyor ya.
Böyle canı çekiyormuş, böyle daha can çektirici yer misin? Böyle ez ikiye ayır demiş.
Lan bir şey yapmıyorum ki, sessiz sessiz yemeye çalışıyorum ya.
Tavuklu mu lan o?
Muti tadını anlatsana hamburgerin. Muti ne yedim be?
Kanka tavuk ızgaralı hamburger gibi düşün.
Şu arkadaki sefili doyurun ya beyler, kemirmeye çalışıyor ama demiş.
Lan sus yeter lan yeter. O ciddiyette dans.
Buldum demiş.
Winnie the Pooh.
Teşekkür ederim.
Sana ayıcık diyor oğlum.
Ayıcığım.
Tamam evet.
Ya hayvan gibi yiyorum oğlum. Ağzıma sıçarım seni.
Yerinden çıktı. Ve sonuç bu arkadaşlar. Yani gerçekten tırnağımı kaybettim.
Abi gerçekten Aa.
Geciktiler. Sende virüs vardır, açamam. Kalbimi kırıyorsun, kaçıyor muyuz? Parasını alırım.
Ya. Parasını alırım.
Ya bir şey diyeceğim.
Fighting. No fucking fighting!
Hiç beklemiyordum.
Got bad shit all up in my mind right now. Fuck it, give me a minute and I'ma let it all out. I don't give a shit about an opinion, be another dimension when I wake up, wake up, wake up. Bitch, it's time to fill the cup. Got no fucking love, I feel so stuck on my luck. Get fucked. Hey, stuck at the bottom, got roots on my feet. Never been violent, but still kill a beat. Trapped in the jungle, I'm just trying to eat. The blood from my enemy.